Bir de bentonit külünden alüminyum olduğunu duydum. E, bu da ağır metal e, yükle, yüklenmiş olmaz mı? Teşekkürler demiş.
Ben biraz cevap vereyim buna. Yani maalesef çok büyük bir bilgi bu kadar çağda, böyle bir çağımızda bilgiye ulaşmak bu kadar kolayken hala bunların kasıtlı ve maalesef araştırmayı sevmeyen insanlar üzerindeki etkisi bilinerek söylenmesi artık bizi çok üzüyor yani. Alüminyum var ne demek ya? Alüminyum değil mi? Problem nerede biliyor musun? Serbest alüminyum iyonunda. Şimdi şuradan çok basit bir soru soruyorum. Alüminyum oksit bir alüminyum mudur? Değildir. Veya alüminyum karbonat atıyorum mesela. Bir alüminyum mudur? Değildir. Alüminyum sülfat bir alüminyum mudur? Değildir. Arkadaşlar, kimyanın temel bir kuralı var. Bir bileşik kendini meydana getiren elementlerin özelliğini göstermez. O başka bir şeydir. Su neyden meydana geliyor? Hidrojen ve oksijen değil mi? E peki suda hidrojen, yani su hidrojen etkisi gösterir mi? Yok. Oksijen etkisi gösterir mi? Yok. O başka bir madde. Ama sudan oksijen ve hidrojen elde edilir. Ama o başka bir maddedir. Şimdi bentonit kalsiyum, magnezyum, potasyum, alüminyum silikattır. Ama bu bileşik bütün halindedir. Bozulmaz. Yani vücutta hiçbir şekilde bozulma uğramaz. Alüminyum iyonu salmaz. Bu nedenle yapılan testler alüminyum iyonu üzerine yapılmalı. Ama bakarsınız alüminyum oksit yapılıyor. Alüminyum oksit tabii ki var ama alüminyum değil. Biz bunu zaten e, Gıda Bakanlığı bunun ruhsatını verirken e, kurşun, o civa, arsenik, alüminyum. Alüminyum bentonite sıfır. Hiç yok. Yani buna birazcık bu bazıları kasıtlı yapıyor, farkındayım. Yani bir ürün artık insanlar tarafından çok tutulduğunda muhakkak bazı rakipler oluşuyor ve ürünü kötülemek için bir şeyler yapıyorlar.